Selam arkadaşlar, Diziland YouTube kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle videoyu beğenerek kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kan Çiçekleri dizimizde Baran Dilan'ı konağa geri getirdi. Dilan'ı konakta kimse istemedi. Ali babasının ölümünden sonra Zümrüt'e karşı olan öfkesi Mine'nin yüzünden geçmiyor. Baran, Azade Hanım ve evdekilere Dilan'ın saldırıya uğradığını anlattı. Fırat aslında Derya'dan hoşlanıyor gibi bir izlenim veriyor. Zümrüt Ali ile konuşmaya çalışıyor ama Mine Ali'nin aklını yıkayacak. Baran Dilan'ın konakta durmak istemediği için artık Baran Dilan'a karşı öfkesini bir kenara bırakarak Dilan'la ilgilenmeye çalışıyor. Dilan korkularının sebebinin Baran olduğunu söyleyerek Baran'ı suçluyor. Derya Baran'ın etrafında gezinip sürekli Dilan'ı suçlamaya çalışıyor. Yeni bölümde Baran'ın amcası şartnameyi görünce ihaleyi iptal edecek. Baran'ın amcası oğlu Fırat'ın üzerine çok gidecek ve Fırat bu sefer babasının oyununu bozacak. Baran Dilan'la ilgilenmeye başlayacak ama Dilan Baran'a kolay kolay güvenmeyecek. Derya'yı hizmetçi kız bildiklerini anlatmakla tehdit edecek ve Fırat'a Derya'nın telefon konuşmalarını anlatacak. Bunu da Fırat Derya'ya karşı koz olarak kullanacak. Kudret Bey diğer yandan Dilan'ı sevecek ve Dilan'ın yanından gitmemesi için tepkiler vermeye başlayacak ve evdekiler bu verdiği tepkiye karşı Dilan'ı konaktan gönderemeyecekler. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Lütfen videoyu beğenip kanalıma abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın.